Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Mustafa. Mami ile birlikte arena modu girdik. Twitch Lulu yapıyoruz arkadaşlar. Mami.
Selam ki. Ve oğlum iki tane mi Lux var? Bu
Ben kayıtı Uzi'den öğrendim arkadaşlar. Ama şarkıcı olan değil, e-sporcu olan.
La bir yaklaşaydım, bir boost vereydim. Ben orta... Dur dur. Git. Şunları al ondan sonra bekle beni. Tamam. Boost'um hazır. Q'sunu attı, dal dal dal. Dal hocam. Hop. Yaklaşma sen, yaklaşma.
Ay anasını, nasıl yedin lan onu?
Abi onu nasıl tutturdu ya? Kanka 2 saniye daha. Sana verdim. Hadi.
Dur ben şunu alıyorum.
Verdim buff'ı.
Lan gene nasıl tutturdu lan onu? Tamam. Ver. Öldü öldü orada. Lan?
Lan.
<laughs> Ben
Bir an dedim ne oluyor?
alanı öldüm ben yanlışlıkla. O buff versin artık sana ya.
Koş.
O birleşme buff'ını.
Hangisi?
Ya da bana.
He kanka bana verirlerse iş kolay. Sen sadece vuracaksın. Ben kaçarım.
Yok, bana gelmesi lazım o dediğin mantık.
Hayır hayır.
Evet.
Kanka bana gelsin ki. Tamam, stunlarını ben yedim. Sen dal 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 dal. Verdi mi?
Gel gel şuraya gel. Bunu alıp diğerine gidiyoruz, gel. Gel buna.
Koş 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 koş. Ben şu alttakini alıyorum.
Adamlara can man bırakmadık. Double buff aldı lan çocuk.
O şeyle.
Tam buff olarak double buff aldı diyor.
He. O ama yeter ha.
Şunu patlatsana geldiklerinde. Can şeyine gidiyorum ben. Aa sen. Bilmiyorum.
Verdim kanka. Kes Veigar'ı.
Öldü öldü öldü.
Tamam kestik. Helal.
Güzel.
Oğlum ikisi de aynı şeyi almış. İkimiz de ekstra hasar yiyeceğiz.
Bastım sana. Devam et aga.
Lan vuramıyorum menzil.
Tamam sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok. Bütün hasar ben yiyorum. Sen geri çekil.
Gel gel arkadaki canı al sen.
Bir kere daha ultim geldi. Bir kere daha ultim geldi. Dalarsın. Aldın.
Tamam tamam. Düz dalacağız kanka.
Tamam.
Buff'ını verme hemen. Ya atsın yok. Tamam attı.
Verdim sana. Vurursa bana ultiyi vuracak. Tamam.
Öldü o öldü. Lux öldü. Güzel.
Bu adamın ultisi yok. Rahat alırsın.
Tamam.
Verdim sana gerekenleri.
Şuraya kaçıyor, şuraya kaçıyor.
Yük. Stunladım hocam. Aa ben gittim. Aldım.
Ha. Gene yıldırım darbeleri geldi. Ha.
İyi.
Saldırızma AD verdi.
Kanka Lux'ın Q'su gerisinde sana her şeyi basacağım.
Kanka hayır hayır hayır, direkt her şeyi bas bana.
Sen kaç, sen kaç, ben bunu oyalıyorum. Lux öldü mü?
Yok bir tane ama. W'si yok buna, vur vur vur.
Helal.
Aman
Hayır sen ikinciyi yeme.
Ultim geldi lan.
Ultim geliyor bekle. Benim de ultim geliyor. 10 saniye dayan, 10 saniye, 10 saniye.
Öldü öldü. <laughs> Ben vurdum.
Sana bütün buff'ı bir anda veriyorum. <laughs>
Ananı satayım. <laughs> Oy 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 oy.
O ne lan?
Bizden sonra herkes böyle Twitch yapacak ya, eminim buna.
Kanka zaten saçma bir şey ama hani bu kadar.
Savaş senfonisi gelse var ya bir de.
Ay Savaş Senfonisi senin üst seviyeye yetişer hani.
Ay bilemiyorum.
Kimse öldüremez seni.
Bak dümdüz dümdüz bunlar her şeyi basıyoruz. Arkadaşlar sizin de böyle Lulu'nuz varsa hiç korkmayın. Dümdüz dalın adamlara içlerinden.
Kanka.
Dümdüz kanka. Tüm buff'ları ver.
Şimdi ben o kadar çok şey basacağım ki şimdi bir anda. Yaklaş. 3. Oğlum gerisinde bir şey yapamazlar ki.
Evet.
Helal. Hocam bu haliyle 4 gördük daha demin.
Kanka. Dümdüz yine.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi bak şuradan direkt gel.
Tamam dur.
Lan buff ver lan.
Bastım. Bastım.
Kendine verdin oğlum. Kanka şu standdan çıkartan itemi alsana sen.
Lan bas ver lan.
Yazık kafana.
Bastım. Bastım. Kendine verdin oğlum.
Harbi mi?
Evet. Ulan Mami kestiydim oğlum onu, bunu da kesecektim.
Aa.
Kim var? Tamam, Lux'a dümdüz koşacağım kanka.
Kanka direkt basıyorum. Her şeyi basıyorum.
Yukarıdan gidiyorum.
Tamam.
Ben şuradan gittim.
Devam et. Devam et.
Bu kadar.
Bitti.
<laughs> Bu kadar chat. <laughs>
Bu ne oğlum ya? Şu an tek sıkıntı Veigar'la şey ya. Veigar'la şey Ege kaybetse işimize gelir.
Onlar
Hadi lan Kaysa. Lan yoksa Kaysa. Hadi. Kaysa. Aa gitti. Yok lan. Ah be abi.
bombardıman almam yok mu?
Oha oğlum. Yok. Sen normal build'ini git. Kanka şimdi deli gibi uçacaksın. Full build'im. Basıyorum. Basayım mı her şeyi?
Bas her şeyi, bas her şeyi. Bak arkadaşlar.
Aha çıkarttım seni.
Ben çıkarttım. Ben çıkarttım.
Hayır Lux'ınkinden ben çıkarttım.
Buff ver. Güzel.
Dur. Bağladım sana. Her şeyi basıyorum.
Yukarıdan gidiyorum kanka.
Bir dakika bekle.
Bas her şeyi.
Yes. Ulan sonunda be.
<laughs> Arkadaşlar böyle bir güç, böyle bir hasara bakalım arkadaşlar.
Kanka.
145K maşallah.
Kaç.
<laughs>
Maşallah. Kanka maç içinde nazar değmesin diye sustum dedim Mustafa bu sefer.
Videoyu
Mustafa bu sefer oldu. Bu sefer oldu. <clears throat>
arkadaşlar buraya kadar gelen herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bye.